Selamlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle e, değişik duygular içerisinde olduğum bir vlog videosu çekeceğim sizlere. Aslında çekip çekmeme kararını çok düşündüm ama çekmeye karar verdim. Sonuçta her şeyi paylaşıyoruz. Bunu da paylaş Nevra dedim. Ee, baştan gelecek e, çoğu yoruma hazırım. Ondan kaynaklı sıkıntı yok. Şimdi gelelim vlogumuzun ana konusuna. Bugün nasip olursa ihtiyaç sahiplerine yardım kolileri dağıtacağız eşimle birlikte. Hatta tüm detayları sizlerle paylaşacağım. Ee, bugünün konusu bu. Yani dediğim gibi aslında gelecek çoğu yoruma hazırım. Ama e, yine tekrar savunmamı yapıyorum. Çoğu şeyi paylaşıyoruz. Bunu da paylaşmaya hakkım olduğunu düşündüm. E, o şekilde. O zaman ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna e, basıyorsunuz. <laughs> Sonrasında bildirimleri de açık tutarsanız videomun yüklendiği zaman size bildirimi gelsin. O şekilde inşallah e, güzel bir vlog bizleri bekliyor. Arkadaşlar şimdi e, Carrefour'ya geldik. Buradan yaptıracağız Ramazan kolilerimizi. E, yani tam sayısını bilmiyorum ama toplamda iki yüz elli iki yüz iki yüz elli civarı yaptıracağız inşallah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üç tane arabamız var. Onlara dolduracağız. Sonrasında Bursa'nın belirli kısımlarına dağıtıma başlayacağız. Ve arkadaşlar dördüncü arabamızdan geldi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, arabaları yüklüyorlar yavaştan. E, şuradaki bizim dağıtacağımız araba, e, toplamda altmış iki tane falan koli var galiba. Yani toplamda aslında daha az bir miktar vermiş olabilirim. üç yüz koli falan olduğunu söylüyor eşim. Tam olduğunu, ne kadar olduğunu biz de bilmiyoruz ama iki yüz elli üç yüz civarı İnşallah şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarla birlikte ihtiyaç sahiplerine dağıtmayı planlıyoruz. Ee, Instagram'da belirtmiştim bana yer bildirimi yapın diye. Oradaki arkadaşlardan, yani bu bizim dağıtabileceğimiz bölgelere yakın olanlardan e, adreslerini aldık. İşte inşallah bakalım, yani bulup yerleştireceğiz. Bu arada seslerden dolayı kusura bakmayın. Ve e, eminim şu bayrakları soracaksınız. Neden işte iki tane bayrak var diye. Bir tanesi Türk bayrağı zaten. Diğeri de e, Kuveyt bayrağı. E, bu kadar koliyi almamızdaki asıl sebeplerden bir tanesi de eşimin e, Kuveytli müşterileri var. Aile gibi olduğumuz insanlar var. E, çok yakın tanıştığımız.
Onların da yardımlarıyla yani hep birlikte güzel bir iş yapacağız. Bunu da belirtmek istedim çünkü merak edeceksiniz neden iki bayrak var diye. O şekilde e, hem Türk hem Arap birliğini böyle göstermek istedik herkese. Bakalım, arabaları dolduruyoruz. Sonrasında da dağıtıma başlayacağız. Ve gerçekten şimdiden bayağı bir heyecanlandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi şimdi arabamıza bindik. Saat iki buçuk üç civarı. E, arabaya kaç tane koymuşlardı?
Bizimkinde yetmiş beş.
yetmiş beş tane var. Toplamda e, üç yüz tane kolimiz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi göstereyim. Bütün araba full artı full dolu. <laughs> Arabaya hatta çalışmayacak falan zannettik. <laughs> Yani e, diğer arabalarda yine aynı şekilde böyle dört tane e, Vito e, ve bir tane de Doblo'muz var değil mi? beş tane araçla bugün dağıtıma çıktık. İnşallah Ramazan'a bir hafta kaldı zaten. E, ihtiyaç sahiplerine ulaştıralım. Ramazan'a böyle hazırlıklı bir şekilde girsinler istedik. E, o şekilde arkadaşlar, gerçekten şimdi arabaya bindikten sonra maskemi de biraz çıkarttım. Hayat varmış. E, gerçekten böyle eski günlerimizin e, nasıl söylenir, daha iyi anladık. Yani hani kıymetini daha iyi anladık.
Eski günleri yad ediyoruz.
Evet, <laughs> daha iyi anladık. Çünkü hani e, özgür yaşamak kadar güzel bir şey yok hayatta. O zaman e, Rabbim hayrımızı kabul etsin diyoruz şimdiden inşallah ve dağıtıma başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle dağıtıma başladık. Eşim dağıtıyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle, evet. <laughs> Şu şekilde ihtiyaç sahiplerine götürüyoruz. <laughs> Yavaştan başladık. <laughs>
Eyvallah cümlemizden sağ olun.
Aleykümselam. Arkadaşlar şimdi biz Hacivat Mahalle Muhtarlığı'na geldik. Mahalle muhtarımız da şu an bizimle. Hep birlikte e, ihtiyaç sahiplerinin evlerine gideceğiz. Bu şekilde bir yöntem denedik. Çünkü hani Instagram'dan almış olduğum e, adresleri tek tek yazmayı denedik. Olmadı. Çünkü tam adres kesinlikle çıkmadı. E, dedik en azından Hacivat e, böyle ihtiyaç sahiplerinin fazla olduğu bir kesim. Böyle bir yöntem deneyelim. Yani eğer sizler de yardım etmek isterseniz bulunduğunuz ilin e, muhtarlığına başvurup e, bu şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaşabilirsiniz.
Buyur abla. Abi sağ olasın.
Evet arkadaşlar, şimdi de araba yatağı e, muhtarlığına geldik. Araba yatağına girdiğimiz gibi zaten birkaç tane e, aileye dağıttık. Şimdi de inşallah burada e, bakacağız, soracağız. Buradan da yine güzel e, ihtiyaç sahibi olan ailelere e, yardımlarımızı ulaştıracağız inşallah.
Azıcık yardım et fakirim geldi. Allah razı olsun.
Şöyle bırakayım size.
Sağ olasın.
Afiyet yiyin inşallah.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Herkese mi veriyoruz?
He?
Herkese veriyoruz. Dullara, yetimlere.
Yani böyle kendimiz geziyoruz. İşte ihtiyaç sahibi olan varsa
Yeti, yetim varsa, öksüz varsa.
Vallahi yetimim var benim. Kızım boşandı geldi. Oğlumun işi yok. Oğlum işten çıkarttılar. Kızım da boşandı geldi yanımda.
Hı hı.
Bir tane de o kızıma verin ne olur.
Kızın nerede oturuyor abla?
Kızım yanımda boşandı geldi.
Yanında oturuyormuş.
İsterim bir bakayım kızdan.
Tamam. Tamam.
عمو ساعة المرة هذيك المرة بعثت لك قلت لها اني ما في تسديد.
أنا هذه خير من الكويت.
Merhaba.
هذه خير من الكويت. في إعلان كويت تركيا تشوفوا، تمام؟
O da fakir mi teyze?
Fakir şey işi yok.
Valla e, biraz sanki. <laughs>
Allah kolaylık versin.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Bu nereden geliyor?
Bu e, şey yani eşim benim Arap kuvvetlerle çalışıyor. O da onlar da yardım ettiler. Biz de işte burada dağıtımını gerçekleştiriyoruz.
Allah razı olsun be.
Afiyet olsun. <laughs> Güzel günlerde yiyin inşallah.
Allah razı olsun.
<laughs>
Sağ ol. Hadi hayırlı günler.
Bir de şu geline ver.
Al abla. Hadi Allah razı olsun.
Bir de benim kardeşimin karısı fakir, kirada oturuyor şu aşağıda.
Valla ihtiyaç sahibi.
Bir tane de ona verin, çağırırım gelsin götürsün.
Nerede? Ev nerede?
Tamam gelsin teyze söyle.
Hangisi?
Telefon bilmiyorum ki de şimdi.
Karşıdaki kadın.
Nerede oturuyor götürelim.
Bayağı da aşağıda o da.
Çok mu aşağıda?
He, bayağı aşağıda.
Ya evini biliyorsan direkt oraya götürelim daha iyi.
Aynı evde oturuyorlarsa
Evini biliyorum da şimdi ben de temizlik yapıyorum.
aynı binada. Kaç, iki katlı yerde kaç aile oturuyor?
Temizlik. Soba moba söktüm.
Üç aile.
He, Allah kolaylık versin.
Amin. Buraya gelse götürür.
Abi bir verdik, iki.
Tamam işte çağırabiliyorsan.
Çağıramam ki. Oğlan da yok. Hiç kimse yok kız.
Kızının yok mu telefonu falan bir şey?
Kız da bir arkadaşıyla bir yere kadar gitmiş de çağırmışlar.
Verdik tamam üç, üç aile.
Bir tane de ona verdim.
Nerede?
Şimdi görüp de versek daha iyi olur teyze ya.
Hepsi aynı
Vallahi gerçekten.
Vallahi iyi olur. Çok durumu kilikit ne olur akraba.
hayır yapıyoruz. Anladın? Herkes aynı yerde yaşarsa olmaz.
Hayatım.
He?
Biz de
Hayatım.
Olsun.
geziyoruz. He?
Teyzenin akrabası da varmış ama.
Bir tane daha ver de o. Gel.
Sana iki tane verdim abla. E tamam.
He, bir kızıma bir de akrabaya ver aşağı.
İki, iki tane. Yok bak daha vereceğimiz var.
Görüp de alalım diyorum ama. Görüp de verelim.
Daha verdik bak. Daha vereceğimiz var.
Çocuk olsaydı da döver çağırsa.
Tamam. Abi biz şimdi hayır yapıyoruz. Şimdi her yere aynı kişiye versek olmaz.
Bir de şu alt kata dur cama vurayım.
Dağıtacağız. Abi bak orada verdik. Ev nerede? Evi göster.
Teyze sağ olsun bize bayağı yardımcı oluyor dağıtmamız konusunda.
En üst orada üç karton aldım. Üç aile dedi.
<laughs> Bayağı yoldan geçenleri falan çağırdı yani.
Oturuyor üç karton. Üç aile, üç aile verdim.
Burası araba yatağı arkadaşlar. Ee, yani ben araba yatağının içerisine daha yeni ilk defa geldim diyebilirim. Gerçekten bayağı ihtiyaç sahibi olan e, aileler varmış. Şöyle göstereyim.
Geleceğim ben de
Eşim hala dağıtım yapıyor.
Ama
Teyzemiz yine çıktı. <laughs> Canım teyze ya.
tamam.
Bu da komşuya ver.
Yok. Daha var bir tane.
Bir tane, herkese bir tane ama bakın daha bir sürü aileye verilecek.
Abi verdim oraya da verdim. Geleceğim ama. Geleceğim sırayla.
Tamam.
Yeter oğlum yeter.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Yeter kızım yeter.
Arkadaşlar şimdi de e, Şirinevler Mahalle Muhtarlığı'ndayız. Şöyle e, kendisiyle muhtarımızla birlikte inşallah yine buradaki ihtiyaç sahiplerine de ulaşacağız. E, araba yatağı, Şirinevler ve başka nereye gitmiştik?
Hacı var, araba yatağı.
Hacivat. Bu şimdi üçüncü. <laughs> Üçüncü yerimizdeyiz. İnşallah bakalım buradan da yine şöyle göstereyim. İhtiyaç sahiplerine ulaşacağız.
Arkadaşlar araba yatağında yaşadığımız durumdan sonra e, burada işte tamam hayatım abi iki tane daha versene. Durumdan sonra <laughs> muhtarımızın bulduğu bir çözümle
Muhtarım kaç tane?
şöyle e, bir yere geldik. Oraya çektik arabayı. İhtiyaç sahibi olan e, arkadaşları tespit ediyor. Sonrasında eşim de veriyor. Şöyle şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. E, çünkü gerçekten çok fazla e, bayağı eşimin üzerine doluştukları için dedik en azından böyle bir yöntem bulalım.
Allah kabul etsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olun. Amin amin. Buraya buraya üstümü oraya mı koyacağız?
Evet arkadaşlar, bugünkü dağıtımımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer arkadaşlar da bazıları bitirmiş, bazıları e, hala devam ediyor dağıtmaya. Şöyle göstereyim, birkaç koli kaldı. Onları da köyden köyden birilerine vereceğiz inşallah. E, nerelere gittik hayatım?
Vallahi nerelere gittik? Ee, Hacıat Mahallesi'ne gittik. Bursa Hacıat Mahallesi.
Evet.
Ee, Araba Yatağı'na gittik.
Hı hı.
Şirin Evler'e gittik. Panayır'a gittik. Ee, bayağı bir gezdik.
Yani bayağı ihtiyacı olan.
Artı biz diğer arkadaşlar da Emekköy'e giden var. Ee, Hamitlere, e, Yunuseli'ye, e, Kemerçeşme'ye, Teferrüç, Teleferik. Yani e, biz şu an bugün yedi araça çıktık dağıtıma. yedi aracın her biri bir mıntıkayı aldı. E, Allah kabul etsin. E, hayırlarda bulunan bütün arkadaşlarımızın adına da teşekkür ediyoruz.
Amin. Amin, amin inşallah.
Allah hepsinin hayrını, hepimizin hayrını kabul etsin. E, dağıtıma vesile olan arkadaşlarımın da hayrını kabul etsin.
Amin, amin.
Yani e, elimizden gelen buydu. Yapmaya çalıştık.
Yaptık, yaptık çok şükür.
E, İnşallah Allah katında kabul olur.
Evet, evet inşallah güzel şeylere vesile olduğumuzu düşünüyoruz. Ee, yani paylaşmak istedik inşallah, belki bu şekilde özenip de yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Sonuçta çoğu şeyi paylaşıyoruz biz. Ee, o şekilde bizi takip etmeyi bırakmayın. Keyifle takip edebilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan böyle güzel şeylerde görüşmek üzere.